Arkadaşlar!
Eee.
Bugün canavar bakma simülatörü oynuyoruz.
Yani bizim bir bakım merkezimiz var. Hayvanlara bakıyoruz ama bu hayvanlar canavarımsı. Videoyu beğeni oyunu başlasın. Oo Yüsra Monster Master Center. Evet. Oo çok güzel. Arkadaşlar Pokemon gibi Çin'de geçiyor hikayemiz.
Evet.
Ah.
Şimdi
Aa, bro bizim mi? Tamam. Şunları da kaldıralım.
burada aldığımız tahtalar nereye gidiyor?
Dükkanımızı açıyoruz. Aldığımız tahtaları atıyoruz cebimize. Şurayı da aç. Oo! Bu ne? Ucuz diye tuttuğumuz yere bakar mısın? Şunu al. Şunu al. Şunu al.
Ucuz böyle demek.
Evet arkadaşlar. Ucuz olunca böyle. Şunların hepsini doldur.
Heh.
Heh şöyle tamam. Mouse'a tıklıyoruz atıyoruz. Şimdi. E, a, o.
Buraları süpüreceğiz.
Arkadaşlar ilk açışı açılışı olduğu için dükkan birazcık kirlenmiş. Ama kirli olduğuna bakmayın. Çok teknolojik bir yer. Şimdi birazdan göreceksiniz zaten. Şunu şöyle dursa da olur durmasa.
Aa.
Aa, burada var. Burada ne var acaba?
Burası ne? Çiftlik burası.
Allah Allah. Aç bakayım canım.
Çiftlik.
Açtım.
Burası da çöp.
Oo, çok güzel. Arkada bahçemiz var. Ben anladım. Baktığımız hayvanları buraya atacağız.
Hayvanlar temizliyor muyuz?
Hı?
Hayvanlar temizliyor muyuz?
Şimdi tamam diyor. Buradan diyor bak e, sabun, sünger falan istediğin ihtiyaçların şeylerini yapabilirsin diyor.
Sabun, sünger. Bu bak. Şey, oh.
Tamam. Yıkama yeri, çöp möp falan filan işte. Neyse hadi alalım bir şeyler. Ne alacağız? Şundan bir tane ver. Şundan bir tane ver.
Bir tane ver.
Tamam. Bir tane de ne sipariş verecektik?
Yıkama alanı.
Yıkama alanı ver bir tane. Tamam. Yıkama alanı da geldi. Tamam. Oh! Para suyunu çekti gibi. Merhaba hanımefendi.
Evet.
Hayvanınız varsa bakabiliriz.
Merhaba. Hayvanınız varsa bakabiliriz. <laughs> Koskocaman.
O ana. Bunu nereye kuralım? Şöyle çevirebiliyoruz. Şöyle girişe kurayım mı?
Aa, oraya değil, oraya değil.
Nereye? Şu köşeye mi istiyorsun?
Şuraya. Evet. Biraz daha şu yana, biraz.
Tamam. Böyle. Şuraya. Girişe.
Yok ya da şuraya, şuraya.
Tamam. Ama arkadaşım kırdık bunu, şimdi yerini değiştirme.
Şurası çok güzel. Çöpü oraya koyalım, onu oraya koyalım.
Buraya mı?
Evet. Çöpü oraya koyalım, onu oraya koyalım.
Kızım burada burada hayvanlara bak. Neyse açıyorum.
Açtım.
Açtım. Buyurun. Hayvan bakım merkezi. Her türlü canavarlara bakılır.
Aha.
Abla ayağını ayakkabını parlatayım mı? Sileyim mi? Cilalayayım mı ayakkabını istersen? Tamam gidebilirsin. Anam bir müşteri geliyor.
Hayvanına bak.
Oğlum o ne? Tövbe estağfurullah.
Hayvanına bak.
Oğlum bu nasıl bir hayvan?
Hayvan değil ki, kafasında salatalık var.
Bu bildiğin büyük patlıcan gibi. Bu nasıl bir hayvan?
Kafasında salatalık var. <laughs>
<laughs> Ama müşteri bu gerçekten. Buyurun efendim. Nasıl yardımcı olabilirim?
Buyurun, buyurun.
Tövbe estağfurullah. Bu ne?
Ne?
Analiz ediyor. Ana! Analiz ediyor hayvanım. iki yüz on, iki yüz on T L'ye bunu temizleyeceğiz.
Monster.
Tamam. Önce diyor yıka diyor. Hayvanın pislikten gözleri dönmüş. <laughs>
Bir de onu çok hırpalamışlar.
Çok pissin.
Çok hırpalamışlar.
Çok iyi grip almışlar. Makineyi çalıştırır mısın?
E'ye bas.
Sabunla temizleyeceğiz önce. Aynen tamam. Şöyle temizleyelim.
Evet.
Tövbe yarabbi ya. Bu nedir ya?
Çok komik. Bir de böyle.
İnşallah güzel bir tipin vardır senin ama. Evet.
Böyle.
Şimdi bununla bir güzel duruluyoruz.
Ama çok tatlı. Kafasında salatalık var.
Temizle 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 temizle. Aa! Bu ne?
<laughs> Meyve bunlar.
Tamam, parladın mı?
Hayvan değil, meyve.
Tamam, şurayı da parlat. Çok iyi. Su tutmayacak mıyız buna? Hayvan diyor ki dışarıya koy diyor, orada oyun oynasın diyor. Hadi bakalım. Hayvan bakım belki buyur. Bak ne kadar mutsuzmuş. Bakamayacaksan bu canavarı niye evine alırsın? Günah değil mi canım?
Neden?
Canavar da olsa bunun canı var ya, bak mutlu olur şu an.
Park yap buraya.
Evde oynatıyorlar ya. Bir like at bakayım. Şu an like atın arkadaşlar.
Evet.
Şimdi buyursunlar. Canavar bakım merkezi. Ablacığım senin hayvanın yok mu?
Buyursun. Kel. Kelini temizleriz senin.
Abla direkt gidiyor.
Kelini.
Şuradan bir çocuk geliyor. Senin yaşın küçük herhalde. Sen yürü. Burası da ne kadar güzel bir sokakmış. Şehire bak ya.
Japonya sokağı.
Ya bizim ülke olsa her yer arabada. Ha bu kim?
Bebeğini almaya geldi.
Yerleri niye kirletiyorsunuz ya?
Bebeğini almaya geldi.
Bir dakika, onu mu almaya gelmiş? Ne istiyorsun?
Hello.
Roxy. Senin adın Roxy mi? Artık buradaki eğlencem bitti.
Ee,
Güle güle. Parayı da aldık. Tamam, çok güzel.
çok güzel paramız var.
Bak o hayvanı şurayı bir temizleyelim.
Tamam, temizle burayı.
Şu hayvanı düzgün bakın. Tamam mı? O hayvana günah ettiler ya. Götürüyor şimdi. Hayvan bir hafta sonra yere zift içinde.
Sabunumuz kirlenmiş.
<laughs> Aa, hayvan o kadar pisti ki sabunun kirlendi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oğlum? Kızım bu ne?
Kafasında ördek var.
Bu ne ya? Bu nasıl bir canlı böyle?
Dikenli kaktüs.
Hiç mi insan temizlemez? Bu ne oğlum? Patates canavarı bu.
Kaktüs baba.
<laughs> İsra patates canavarı bu. Analiz et bakayım.
Dudaklarına bak.
Kirini analiz ediyor, ona göre fiyat çıkarıyor. Gel bakayım. iki yüz kırk bir çok pahalısı. Tabii ki niye?
Güzel.
Çünkü çok pissin. Şimdi arkadaşlar before after yapacağız. Bakın şimdi nasıl parlayacak ve temizlenecek.
Ee, ben de oynayayım mı?
Oynatacağım bir tane sana da. Şimdi aha tamam. Onunla temizlendi. Bak şimdi nasıl parlayacak. Aa, patatesten muza döndü. Si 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 si.
Hmm.
Ne diyor?
Şey.
Şundan almamız lazımmış. Tamam, hemen alalım ondan. Onu ne yapacakmışız? Tamam aldık. Geldi mi? Nerede o?
Bir şey yok ki.
Aldık bir şeyler.
Çamuru hızlı temizliyor.
Çamur hızlı mı temizliyor?
Evet.
Gel bakayım koçum. Şimdi seni bahçene koyuyorum. Al.
Eh.
Nereye gidiyorsun bak, kaçma ha. Sahibine nasıl hesap verir sonra?
Çok hareketli.
Çok hareketli, ondan kirlenmiş.
<laughs>
Çok tatlı. Evet. Allah'ım.
Yine kirlenmiş.
Geldi gene patlıcan kılıklı canavar. Ya ne, ne oldu konuşalım bakalım. Fark ettim sen mi? Ama bak bu pis.
Analiz et. Analiz, analiz.
Analiz et. Bu hayvanlar niye bu kadar kirleniyor? Ne yapıyor? Bunları çalıştırıyorlar mı bunlar? Ne yapıyorlar ya? Gel bakayım koçum. Hayvan çok mutsuz.
Böyleler. <laughs> Kaçıyor bu.
Gitme. Şimdi bunu bir güzel temizleyelim.
<laughs>
Yüsra bunu diğerinin yanına koyacağız. Daha çok oynayacaklar.
Sabunu daha hızlı temizliyor bak. Bak daha hızlı şey yapıyor.
Aynen. Demin aldığım şey ona yarıyordu. Şöyle temizle bakayım bunu.
Bak daha hızlı temizliyor.
Evet arkadaşlar bir tık daha hızlı temizlemeye başladık. Temizle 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 de. Oh. Patlıcandan neye döndü?
Güzel, ben beğendim.
Elmaya.
Salatalık.
Şu aşağısı tamam. Çok güzel. Bir dakika bir dakika.
İkisi birlikte oynar.
Şimdi bunu alıyoruz. Gel bakayım. Bakın kavga etmeyin. Kardeş kardeş oynayın. Allah ne güzel oldu bunlar.
Uyumuş ama diğeri.
Bu diğeri uyumuş. Bak bunu rahatsız etme tamam mı? O uyusun. Evde ona iş yaptırıyorlar. Başka var mı?
Bir daha aynısından.
Bir tane daha geliyor. Bu nasıl bir şey? Dudaklara bak kocaman mı?
Bir daha aynısından.
<laughs> Köfte dudaklı öpücük bebeği bu. Ver bakayım canım.
<laughs> Böyle. Bir de böyle.
Böyle yapıyor.
Böyle. <laughs>
Seni şimdi temizleyeceğiz gel. Bu deminki değildi herhalde değil mi? Şöyle bir. Al sen temizle kızım. Ben ne yapıyorum ya? Oyna bakayım.
Hortum ya. Hmm.
Allah'ım bunlara sabunla dayanmaz. Her yerini bile güzel temizliyoruz. Bu birazcık böyle şeye benziyor. Muzla kaktüsün birleşimi bir canavara benziyor. Beşte İsraş. Aynen. Şimdi onu da. Yukarıdan da su gelseydi çok güzel olurdu.
Evet, boşuna mı yapmışım?
Aa bizim yukarı bak. Paranın yan tarafında buranın şeyi var. Leveli var. Şu an burası iki levelmiş bu dükkan.
Ee, neden sinirlenmiş?
Hadi bakalım.
Sinirlenmiş mutlu.
Allah!
Şşt, şşt.
Oğlum ne yapıyorsun? Ölüyor hayvan, canı kalmamış.
Gel bak.
Taş atıyor ona.
Şşt, olmaz öyle. Ayıp. Bak bu.
Yüsra ne yaptığını gördün mü?
Bunun psikolojisi bozulmuş. Bak olmaz öyle.
Bunun psikolojisi bozulmuş. Bunu içeri koysak biz ne olur?
Gel yavrum gel gel.
Ya Yüsra al. Ana!
Aa ne yapıyorsun?
Bir de kodu onu atıyor. Bırak kapışsınlar. <laughs> Bu.
Aa gel seni içeri götürüyorum.
Allah dur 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 bırak kapışsınlar. O da onu atıyor bak. O fırlatıyor fırlatıyor.
Gel, yoksun artık.
İçeri koy gitsin. Başka müşteri var mı? Bak gene oraya gidiyor.
Gitmiyorsun. Seni yola bırakacağım.
At sokağa. At sokağa bakayım nereye gidecek.
Yok sana ev mev yok.
Bir dakika geri geliyor.
Gel. Şuraya bırakacağım.
Bir dakika şu dükkana çık.
Hangi dükkan?
Arkada dükkana çık.
Gideriz ona, şimdi akşam oluyor zaten.
Akşam oluyor dükkanı kapatacağız da bunlar nerede? Niye gelmedi bunlar?
Gelmeyeceksin sen.
Gariban geliyor ya. <laughs> Kapıyı mı kapatsak? Allah canı çok az.
Canı kalmamış.
Öldü ölecek.
Bunlara hap verelim, hap.
Yüsra bence kızım koy oraya onu.
Ne?
Tamam bunlar takılsınlar burada da içeri gir.
Yolda uyudu. E burada oyun oynuyor bu. Niye içeri gelmiyor bak.
Yüsra içeri al onu.
Sahibin kızacak.
Kızım sahibi kızacak, adamın peşine gidiyor.
Hangi adam? Gel.
Kızım alsana şunu, kaçıyor.
Gel bak.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gel şuraya.
Canavarı kaybedeceğiz ya. Alsana kızım.
Canavar bile değil, hayvan bile değil.
Adam geldi gitti bak. Biz dışarıda oyalanırken. Kapat şunu şuraya.
Hep çıkmak yok.
Onu da al içeriye at. Ha o geliyor.
Gel şuraya.
Dükkanı kapat şimdi.
Neden?
Dükkanı kapat, dükkanı kapat. Ver ver ver.
Klas mı?
Allah aşkına ver, Allah aşkına. Tamam ver bir de. Hayvanları kaçıracaksın ya. Para kazanıyoruz biz bu işten. Kapat.
Klas diyoruz.
Evet arkadaşlar, tap diyoruz.
Ee, hayvanlar kaldı. Hayvanlar kaldı. Bir gün orada mı kalacaklar? Kavga ediyorlar.
Ee, bak bir sürü şey alabiliyormuşuz buradan. E, dükkanı kapattık. Bunlar uyuyor.
Uyudular. Eve gidecek.
Ah! Ne yaptın? Doldurmuş yeri. Bu ne oğlum? Bu ne la?
Poşet.
Oğlum bir dükkanın içine hem bir de taş atıyorum.
Bir de taş atıyor.
Üstüne bas. Basma üstü, çekil. Bunu nasıl temizleyeceğiz?
Bir de izliyor ya.
Sabunla parlatabilir miyiz?
Bir de izliyor. <laughs> Poşetle al onu.
Yusuf bu temizlenmiyor ki. Neyse kalsın. <laughs> Dükkanı kapattık da. Aa gün bitti. Tamam, birinci gün bitti arkadaşlar. İkinci güne geçiyoruz.
Güzel para. Hı hı.
yüz on şey paramız var.
E hayvanlar nereye gitti?
Bakayım öldüler mi acaba? Evet bu komaya girmiş.
Aa bak
<laughs> Allah ya buraya.
ezilmiş. Çöpe mi atacağız?
Bunu nasıl vereceğiz sahibine şimdi ben bilmiyorum Yüsra.
Çöpe atacağız. Çöpe çöpe.
Yüsra bu komaya girmiş. Ne yapacağız bunu?
Çöpe atacağız.
Saçmalama, ne çöpü ya?
Çöpe götür.
Wrong diyor bak. Yüsra bu Yüsra bu çöpe atılır mı? Şurada dursun. Neredeydik senin? Sahibin neredeydi yani? Ha?
Ha?
Böyle sorumsuzluk olur mu? Biz burada temizliyoruz, hemen geri veriyoruz.
Olur mu?
İki gündür yok ya.
Çöpe at çöpe. Baba çöpe.
Sen de tam vicdansız çıktın, çöpe atamıyorsun. Hayvan felç getiriyor, geçiriyor şu an. Ölebilir de. Bakayım şuradan onu alabileceğimiz bir şey var mı acaba? Geldi mi sahibi? Ya arkadaşım gelsenize ya.
Sahip gelsene.
Allah Allah ya. Ölüyor hayvan ya. Alın şunu hastaneye götürün. Zaten ya bu şey yapıyor oraya, bir şey yapıyor ya da taş atıyor birine.
Biz o çocuklar ne yapacağız yani? Ailesi de gel.
Ha geliyor geliyor tamam.
Bak birisi de geliyor.
Yeni birileri geliyor.
Yeni birisi.
Yalnız kardeş bu hayvan birazcık narin. Felç geçirebilir, içeride canavarlar var.
Ee,
<laughs> Onlar sıkıntılı.
geri döndü.
Aa bunu gördü, geri döndü.
Onu o zaman saklayalım.
Bunu saklayalım arkadaşlar. Bu çok sıkıntı. Şuraya koyalım.
Aa bak bir tane daha ölmüş.
O, o da bayılmış.
Ne yaptın sen?
Vallahi sopayla döveceğim şimdi ya.
At, at gitsin.
Ya git ya. Kaç, çık dışarı. Çık dışarı git. Nereye gidiyorsan git. Birinin peşine takıl.
Kendinden büyük taşı da.
Böyle bir şey olabilir mi? Bir de geliyor usul usul. İstemiyor seni dükkanda. Dükkan ne olacak şimdi şöyle? Analiz edelim bakalım bir şey yapabilir miyiz?
Gel, gel.
Gel. Tövbe estağfurullah ya. Şuraya koy oğlum. Şuraya koy şuraya. Koymuyor ya. Şurada dursun ya.
Allah'ım yarabbim.
Müşteri kaçırıyor ya. Gelen yok giden yok. Bak şu çocuk bu gire, girerse iyi ama buna biz e, bunun hayvanını almadık.
Bak bir tane daha.
Şunun belki. Şu gelsin de şunu kaçırmayalım ya.
Bilmem ki.
Onu görüyor mu? Görmüyor.
Gel gelsin gelsin.
Tamam. Gel gel kardeş gel.
Gel kardeş gel gel gel.
Bu da çok sıkıntılı hayvan ya. İçeri gir.
Gel.
İçeri gir içeri. İçeri girsene.
Ee, Allah'ım yarabbim ya, niye gelmiyorsun?
Allah Allah ya. Dur kendimize bir şeyler alalım. Ee, şundan alalım bir tane. Alalım mı?
Analiz etme şeyi ama.
Aa, analiz etmişi pardon. Bundan alalım mı?
Hayır, eksik yapmadın ona, eksi yapmadın.
Eksi yaptım. Zaten alamam ki, para yok. Yola bakayım ne geliyor. Bu neymiş çok merak ettim.
Aa. Analiz etme şeyi.
Hayır ya, bu farklı bir şey bak.
Dondurma şeyi.
Donduracağız şimdi hayvanı. Belki kendine gelir.
Diğerini dondur, diğerini.
Diğeri mi? Bir dakika, canlı değil zaten bu.
Evet.
Bakayım. Bu hepsini bayılttı. Mutlulukta kendi başına oynuyor.
Hmm.
Sahipleri nerede bunların? Aha.
Ben bilmem.
Onu koyamıyoruz. Gitti bak yaramazlık yapmaya gene.
Bir de sinirliyor ya. Sinirleniyor. Aa.
Aa, sabunu buraya koyabiliyormuşuz.
Yıkanırsa.
Bu ne, bize mi geliyor? Bir dakika, hayvanını almaya mı geliyorsun?
Gel. Ya hayvanı kim alacak?
Hayvanı da almaya gelmediler abi. Kapatıyorum ya. Vallahi şak, bu ne ya böyle? Ben bunlarla mı uğraşacağım?
Tab, open tablet.
Bu ne? Ya bunlarla mı uğraşacağım? Dükkanın ışığı açık, her şey açık.
Bak kanser level yirmi.
Müşteriler gelmedi arkadaşlar.
Gelmedi.
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ne yapıyorsa yapsınlar. Bakım merkezi oyunumuzun sonuna geldik. Çok geniş ve kapsamlı bir oyun.
Evet.
Devamını isterseniz mutlaka çekeriz. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize bakın, görüşmek üzere.
Bye bye.